Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ekşi yiyoruz. Yorumlarına bir şey yazmamışsınız. Kekemeyin bu arada. Özür. <coughs> Şimdi mesela benim en son attığım video, yani en son attığım video derken bir tane video vardı hani, şu onun ismini söyleyin falan diye. Onun yorumun altına hangisini yiyebileceğimi yazabilirsiniz. Hemencik başlayalım. Şurada ne var? Böğürtlenli. Tut. Şunu söyleyeceğim. Şey diyor. Utanıyor. Tam tut. <laughs> Tutti frutti diyor. <laughs> Bu neydi? Çilekli. Çilekli. Deniyorum hemen. İnşallah güzel olabilir. Yani ekşi olmaz, ne güzeli. Kokusu berbat. Keşke bunu koklayabilsem. Hadi kokla. Canınız çekiyorsa yani. Ben bilmem. Şu dilerken de açacak dediler. Açılmadı. Enes Batur niye videolarını sildi ya? Alt tarafı kız arkadaşı evleniyor. Ne? Yemesen bay bay. Dakika geçiyor, hemen yemem gerek. Hadi bakalım, bismillah. Aa! Aa! Evet, çok güzel. Ya şimdi lazım ne? Tadı tatlı. Güzel yani. Şimdi video kapanır. 3 dakika geçmek üzere. Yine söylüyorum. Kekeliyorum. Çok özür dilerim. Yani bu kola böyle. Bunu da herhangi videoda. Bay bay.